Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bolu'ya yöresine ait bir tarhana yapacağız arkadaşlar. İlk defa makinede karacağız. Bakalım nasıl olacak. Önceden elimizle karıştırıp yapıyorduk. Ama bu sefer makinede yapalım dedik. Malzemelerimiz kapya biber, şöyle kırmızı biber. Onları çektik böyle geçirdik robottan çok ince bir şekilde. Şurada yeşil biberimiz var. Bunu da seralarımızdan topladık arkadaşlar bu biberleri doğal. Burada da domatesimiz var arkadaşlar. Bunların üçünü de çektik. Bir de un var. Yoğurdumuz zaten tuzlu. Ne kadar süre torbada duruyor bu?
Bir ay, bir buçuk aydır.
Bir ay, bir buçuk ay torbada duruyor arkadaşlar. Suyunu tamamen süzüyor. Şu şekilde zaten kuru.
Keş halinde.
Tuzun aynen keş dediğimiz halde arkadaşlar. Şimdi bunun malzemelerini katıp makineyi çalıştıralım bakalım.
Az bir su koyuyorum desem bunu.
Belki farklı yerlerde de şehirlerde de böyle yapanlar olur arkadaşlar. Birkaç tane ben farklı değişik tarhana gördüm. Onları böyle malzeme katmıyorlar. Farklı şeyler katıyorlar arkadaşlar. Soğanlı olan var. Sarımsaklı olan var. Biz soğan katmıyoruz. Gösterdiğim gibi sadece bunlar var arkadaşlar.
Hadi aç da bu karışsın.
Bir karıştıralım bakalım nasıl olacak.
Bismillah. Biraz biber az mı?
Hepsini doğramadım ben. Sen hepsini doğramadın. Ayarı var mı ki yüksek, ağır falan?
Yok, sadece düğmesi var. Birazdan un da katacağız arkadaşlar. Şöyle bir karışsın bu da.
Biraz da sen yardım et karıştırmasına.
Nasıl yardım edeceğim? Şeyi ver bakayım.
Kepçeyle. Bundan karışmaz.
Kenar. Ver sen onu ver. Kenarını.
Veya da karıştırdı işte. Yok. Çıkıyor. Ununu koyacak işte.
Evet arkadaşlar, şimdi ununu koyacağız. Koyayım mı daha? Şimdi tarhana yunurma işlemi bitti. Katılığı da şöyle şu şekilde göstereyim.
Da özleştireceğiz.
Sıktırdığımız zaman. Aynen, daha özleştireceğiz. Eski usulü sofra getirdi annem buraya. Sofrada bunları özleştirecekmişiz. Yunuracağız yani bir nevi.
Ne oldu?
Oldu kasacağız.
Çok zor, çok zor bir iş o.
Tabii. En zor işi burası.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu topladım. Bakalım yapabilecek miyim? İlk defa böyle şeyler yapıyor. Evet, şimdi annem bir tane yunurdu, şöyle böyle olacakmış. Bakalım ben de yapabileceğimi bilmiyorum. Şu kırmızı gözüken şeyler domates kabuğu. Bunları şeyden geçirdiğimiz zaman kayboluyor arkadaşlar.
İlistir.
Aynen, ilistir. İlistir mi bunun adı? Başka bir adı daha var bunun.
Süzgeç.
Kabuğu.
Galbur galbur. Böyle böyle yaptım. Bu bölünüyor kıyı. Sen bana yap, ben yunuruyum. Öğrendim bu işi. Bence oldu bu iş. Oldu mu? Bayağı iyi.
Oğlum bu özdeşi çok bu kadar olmaz.
Özleşti be. Şu anam ben.
Her birini 20 dakika yorulmanız lazım.
İyi vallahi.
Siz 2 dakikada tık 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 atıyor.
Çok bölünüyor.
Kolay.
Neden oldu bu?
Kuruldu şey katı katı.
Un çok fazla.
Demedim mi size ya? Ben yapmadım hiç ama biliyorum bu işi.
Gibi işte. Yürü biliyor.
Şu şey tarhanayı bir yapıştırsam gözün kaşın tarhana olur.
İyi.
Yapamayacağım.
Ne?
Arkadaşlar bu iş bana göre değilmiş. Damlara bakmak daha kolay. <laughs> İstifasını verdi. Zaten yani şeye baksak çok iyi yani dama bakmak çok iyi, bızağlarından falan iyiydi. Ama bu taran işi kolay değilmiş. Ben istifa ediyorum. Hasan çıklayıp duruyor, yapacak benim merak gel ya.
Yaparım. Bastırma Allah.
Hasan elini silmezse yanmaz.
Şey dökülenleri şey yap.
Ne yapayım?
Bastır bastır al bunları.
Annem geçti.
Bunu şey etmesen yapsak böyle yuvarlamadan.
Döküvereyim diye. Ha, biz de diyoruz işte sabahtan beri döküversek diyorsun ya.
Evet zaten nasıl olsa şeyden geçecek ilistirden.
Bir şey olması lazım.
Hasan sıra sende. Hasan senin ellerinle bir şeyler yiyorsun adam. Abitiyorsun. Bari gibi.
Tarhanı iyi mi?
Tarhan az zaten.
Bereketi kaçar. Arkadaşlar bu tarhana çok mu derseniz eğer bizim böyle dağıtıyoruz, halam olsun, kardeşlerim gurbette, onlara dağıtıyoruz. Ablam gitti Erzincan'a, ona da vereceğiz, göndereceğiz. Yani parça parça yolluyoruz akrabalarımıza, eşimize, dostumuza. Hepsini biz yemiyoruz. O yüzden böyle bu kadar çok yapıyoruz. Bir de kendi ürünümüz olduğu için istediğimiz kadar yapabiliyoruz.
<laughs> Annem çok sinirlendi. <laughs>
Ve dizim biraz diyor, kalkıp durma dizime, batıyor şurası.
Ne niye yapamayacaksın sen yumurtada bir şey ama.
Olsun la, ne olacak sanki?
Bir daha bir daha.
Bir damla olsun, kocaman olur.
<laughs> Bu ne nerede? O çeyreğin yanına bak.
Göster. Göster. Bunu gösterme.
Hayatımızda böyle davranıyor bak.
<laughs>
Zobanı gözüne sebele.
Bir damla olsun yani, ne olacak sanki?
Ekmek.
Ne?
Tarhanamızı kardık arkadaşlar. Onları çektim. Şimdi de tarhanamızı küçük küçük bölüyoruz kuruması için. Böyle büyük bezlere seriyoruz arkadaşlar. Güneşin altında kuruyor. Kuruduktan sonra da ilistirden geçireceğiz. Böyle tarhanalarımızı seriyoruz arkadaşlar. Bir gün kuruması için bekletiyoruz. Annem sabah 2-3 çarşaf sermiş buraya arkadaşlar erkenden. Biz de ona şu an yardım ediyoruz. Şöyle bir leğen dolusu tarhana yaptık.
Kışın afiyetle yiyeceğiz.
Aynen öyle. Kuruması için güneşin altında bu şekilde parçalıyoruz arkadaşlar. Bolu tarhanası farklı oluyor. Biliyorsunuz her yörenin tarhanaları farklı farklı arkadaşlar.
Dur burada.
Hakkı bitti.
Onlar hamara tutmuşlar.
Yapamadınız mı?
Dün gardıydı.
E işte kolay gel.
Gel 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 buraya. Hoş geldin buraya.
Yapamadınız mı diye. Bereketli olsun.
Vallahi sağ kalmadı, sen kalmadı.
Gel gel, ben bile çıkmıyorum baştan beri.
Aradı mı baştan ben sen mi?
Yo iyi işte.
Sen aradın mı ben mi bulamadık?
Boston'a gitti.
Şimdi tarhanamızı serdik arkadaşlar biz kuruması için. Dün çok yağmur yağdı zaten. Bir gece mayalanması için böyle top top yaptığımız tarhanalar bekledi, mayalandı. Sabah da bu tarhanaları döktük arkadaşlar. Tarhanaları döktükten sonra şöyle biz karıştırdık, şu şekilde ovaladık arkadaşlar. Daha çabuk kurusun diye küçük, küçük yaptık. Şimdi de şu eski usulü ilistir dediğimiz şeyden tarhanalarımızı geçiriyoruz. Bunlar dün de gösterdiğim gibi şu domates kabukları buradan geçmiyor arkadaşlar. Çok ince olanlar geçiyor. Bunlar da zaten çorbamızda gözüken şeyler arkadaşlar. Biber, domates.
Bunları bir daha karıştır.
Bu şekilde tarhanamız biraz iri şekilde oluyor. Şöyle tarhanamızı geçiriyoruz. Kuruyan tarhanalarımızı. Böyle bastıra bastıra. İyi kuruduysa güzel geçiyor. Biraz yaş kaldıysa şu şekilde biraz aralarında kalıyor arkadaşlar.
Aa, geçmez altın nereye geçiyor oğlum?
Altı değmiyor ki, birazcık yer var.
Böyle bastıra bastıra tarhanamızı geçiriyoruz.
İlgen ufak mı olacak bu?
Yağmur damlası damladı.
Anne.
Tamamsın.
Anne.
Hı hı.
Yağmur yağıyor.
Bir tane bizim ilistir vardı. Değil mi?
Benim gitmem. Ya kat olmayınca bu tarhana geçme kurumaz da. Kat olduğundan tez yoktu.
İnşallah yağmaz. Yağmadan bir an önce geçirsek iyi olur. Ne diyordun sen dün Ayşe Garı? De bakalım.
Kadın, tarhanayı kışık oldu.
<laughs> Tarhanayı kışa koymuşuz. Biraz evet geç oldu arkadaşlar ama.
Ne diyor? Topla tarhanayı tam.
Ben dedim sana, sen beni dinlemiyorsun.
Davurdu her yerine. Şimdi aşağı yumuşan yiyeceğim.
Vallahi olsun.
Dur kızım.
Tarhanayı topla bir taraftan da geçirebildiğimizi geçiririz artık bu yağmurda.
Hepsini.
Toplayacağım evvel tutuyor. Duracağım.
Yağmur geliyor.
Aslında bu karıştırırlarken de böyle böyle ya. Direkt o halde sersenize topak topak yapmak yerine.
Olmaz, özleşmez.
Özleşmez ki.
Özleşmesi lazım. Onu bulmam lazım.
Böyle şu şekilde tarhanamız oldu arkadaşlar. Çok da güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, diğer tarhanamızın geçirmesi de bitti. O şu an kuruyor. Tavanda kuruttuk arkadaşlar. Güneş ışığını aldı. Şu anda evde 15 gün kuruyacak. Çünkü kışın küflenmemesi için. Şimdi de sıra geldi kızılcık tarhanasına. Kızılcık tarhanasını böyle kardık arkadaşlar. Nine, ne içine koyuyorsun bunu?
Un koyduk, tuz koyduk, kardık. Ondan sonra döktük. Azıcık kuruyunca kal buradan götürüyoruz. Şifası soğuk algınlığına, <clears throat> gribe, karın ağrısına, her şeye derde deva bu.
Karın ağrısını. Çok faydası var arkadaşlar bu tarhananın. Çok önceden de biz küçükken grip olduğumuzda hemen ilk bu çorbayı yaparlardı.
Bize yedirirlerdi.
Evet, bize yedirirlerdi grip olduğumuz zaman arkadaşlar. Şimdi ninem de bu şekilde geçiriyor. Çorbası da kaynayan suya diğer tarhana gibi biraz ıslayıp kasede onu koyuyoruz. İçine de sarımsak giriyor arkadaşlar. Sarımsakla beraber pişiyor. Çok un koyulması iyi olmuyor değil mi? Çok un koyarsak arkadaşlar böyle bir lapa gibi bir tuhaf bir görüntü oluyor. İyi de olmuyor. Az bir un koyuyoruz. O da kuruması iyi olsun diye. Tatlı olsun diye. Böyle çekirdeğiyle beraber kardık. Böyle kalburdan geçirirken zaten çekirdeği şu şekilde kalıyor. Böyle çekirdeği bu şekilde kalıyor. Bunlar tekrar geçirir. Şöyle de tarhanası oluyor arkadaşlar. Bu da kuruyacak.
Bırak.
Bırak bırak diyor.
<laughs> Sen bırak bırak.
Ve sıra geldi tarhanamızı nasıl pişirdiğimize. Çok az sıvı yağ koydum. Şöyle bir kepçe de tereyağı, kendi yaptığımız tereyağımızdan koyduk. İlk önce kıymamız.
Kepçeyle almaya çalışıyorum, gelmiyor.
Donmuş kıyma sıcaklığıyla koyuyoruz ya bu kabın içine.
Ya biliyorum, annem de şişe koyuyor, şişeden alıyorum.
Şişeden zor oluyor ya. Ben şişeden çıkarmasını sevmiyorum kıymayı.
Şeyi daha çok seviyorum ben. Bir sürü bir sürü yapar, lazım olur mu açarım.
Biraz da kıyma attık. Kıyma eridikten sonra salça koyacağız.
Kıymalarımız eridi. Sıra geldi salça. İki salça neden kullanıyorum? Bu el yapımı olan acı biber ve domatesten yapılan bir salça. Şöyle şu kadar koyalım. Biraz acı olsun tarhanamız. Bu da hazır domates salçası.
Marketten aldığımız.
İkisini karışık kullanın, daha lezzetli olur. Kışın yaptığımız o soslardan da koyuyoruz. Ama şu an yok.
O sos benim favorim.
Yani o sos güzel oluyor. Evet, güzelce bunu kavuralım.
Ama
Şöyle tarhanamızı ısladık arkadaşlar. Bunu çok çeşit çeşit yapan insanlar da var. Kimisi kaynayan suya salıyor tarhanayı. Kimisi kavurarak yapıyor. Bu da yine kavruluyor ama ben böyle daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için ilk önce ıslıyoruz. Hem topak topak olmamasını sağlıyor bu. Önceden ıslamamız. İyice karıştıralım. Biraz kavurma işlemi oluyor.
kurtarıcı bir çorba bu be. 5 dakikada oluyor.
Kurtarıcı ve çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum tarhana çorbası. Hele ki turşu ve salatayla çok güzel oluyor bence. Kaynar su koyduk çorbaya. Yani de güzel oldu. Kaynadıktan sonra da tuz, biraz da pul biber atacağız. Pirinçler kaynarsa da pişiyor mu? Evet arkadaşlar, tarhanamız bu şekilde oldu. Çok güzel ve lezzetli bir tadı var. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.